Zaman hayır olsun saygılı seyrediciler, hoş buluştuk. Efirde G R T kanalı Din Ruhu programasının hem de onun götürücüsü ben Polina Barbova. Saygılı seyrediciler, Gagauziyanın yaşayanları hem de misafirleri, bugünkü kollerimizi biz yazarız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçä adına kilisesinde. Soruşlarımıza cevap edecek bu dua evin hizmetçisi Boba Pötr. Zaman hayır olsun size Baba Pötr, hem de çok sağ olun, hani Kasım yortusuna karşı kayıl oldunuz, yazalım dini tabir lazımlı, önemli hem de faydalı programa her bir insan için, her bir can için.
Zaman hayır olsun. Çok sağ olunuz, hani e, bugün de toplandık da gene laf edeceğiz e, bir lazımlı bir e, tema için.
Saygılı seyrediciler, Gagauziyanın yaşayanları hem de misafirleri, bugünkü kolvermemizde laf gidecek Ayozlu Evangeliya için Lukadan sekizinci glava yirmi altıncı sıradan otuz dokuzuncu sıraya kadar, hangisinde anlatılır bizim kurtarıcımızın İisus Hristos'un ensemesi için fenalarını, hangileri yerde çorbacı gibi kendilerini duyarlar. Baba Pötr, yakışarsa da büyün tadirinden anladasınız ya da okuyasınız bu Ayozlu Evangeliyi, hangisi okunacak günümüzde, pazar gününde, Kasım ayının dokuzunda hepsi Ortodoks kiliselerinde.
E, bu Evangeliye çekider böyle laflarla, hani Hristos sahibimiz e, gider Gadarin taraflarına, e, nerede çıktığıyla e, gemiden onun önüne çıkar bir adam, e, angısı angısını çoktan çoktan vakitlerden e, zap etmiş fenası e, da çıkır, ince diyeceğiz, Rusça diyeceğiz, pretenziyla srazu Kabaatlan da söyler, ne sen benden istersin Hristos Allah'ın oğlu?
Kabaatlan.
E, niçin sen geldin e, bizi zeyitleme ta ileri vakitlerden? E, da burada göreriz, hani e, bu adam pek kahve için anladılar, hani onu çok sıra e, türlü türlü zincirlerle de bağlarmışlar, çatılarla bağlarmışlar. Ama o hepsini kopararmış da kaçarmış. Yaşarmış mezarlıklarda, nice söyleniler, e, mezarlık o dilince şimdiki mezarlıklar, ama orada İudeya'da e, mezarlar peşeralardaymış da bu peşeralar içinde yanlaşık diyeceğiz ölülerle e, yaşarmış bu adam. E, bir şeyden korkmarmış, hepsi insan naborot ondan korkarmış. Kaçarmışlar o taraflardan, hani görmeme onu. Da te bu adam karşı çıkar Hristos'a, te bu kabahatla nice diyeceğiz söyleyer, hani niçin sen geldin e, Bizi e, zeyitleme, zeyitleme.
Zetleme.
Ama burada ince biz anlarız, kendi bu adam söylemiyor. A söyler ki o evden ira hangisi onu zap etti. Da burada Hristos Allah'ımız sorar, nice senin adın? Da sordu nice senin adın, o söyler benim adım Legion. Da söylenir Evangeliyada Legion onca bir büyük bir asker toplumu, bir büyük bir asker toplumu nerede bulunuyor binlerle asker. Da burada te söylenir hani bu adamın içinde bulunarmış binlerle bu fenalar hangisınlar onu zap etmişler. Söylenilmiyor Evangeliyada niçin bu adama böyle olmuş onun yaşamasında. Ama öte doğru Hristos Allah'ımız ona yardımcı olur. Da söyler bu şeytanlar çıksınlar onun içinden. Ama şeytanlar da gene diyeceğiz onlarca şalver. Ondan söylerler ben istemiyorum hani sen beni kovasın cendeme ama yakışarsa da ben gireyim ki o domuzun sürüsüne. A bir sürü de domuz dil pek uzakta bulunarmış, otlarmışlar. Da Hristos Allah'ımız söyler git oraya o zaman. Da girdiğinin bu sürü içine göreriz hani şeytanlar gene bırakmıyorlar rahata hiç insanları. Da alırlar da o sürüyü bütününe e, oradan anlatılır. Sabrıva, то есть varmış bir, e, bir çukur, hangisinden onlar atılırlar e, denize. Da burada hepsici boğulur. E, bakınız ne kadar büyük, çok mal, e, koca bir sürü e, ölür bir kentte. Ne fena iş yaparlar bu fenalar. Da o zaman e, bu kim hani güdermişler, e, giderler e, kasaba içine, anladırlar nasıl oldu. E, insan toplanır, çıkır karşı Hristosa. Da hepsi burada diyeceğiz lazım, lazım da naş yapsınlar. Söylesinler hani sağ olasın, hani yardım ettin bize, hani bu adam da bizi başka korkutmayacak, e, biz korkuyla yaşamayacağız. Ama onlar söylerler, bırak bizi de git buradan. Da o gider. Onlardan da dakışır bu adam hangisini ilaçlamış Hristos da söyler, hani ben de isteyeyim senin olma, senin uçenin. Da o söyler dil lazım, sen kal burada, e, kendi tarafında. Da böyle biter Evangeliye. Bu Evangeliyada biz göreriz, hani Hristos Allah'ımız nice bir insan seven Allah, hangisi bırakmıyor bir keretten. Da burada gösterilir bitkinci, nice diyeceğiz strofada hani Hristos Allah'ımız bırakır bu adamı bu yerde, hani o orada hizmet etsin hem anlatsın ne su şaşılacak iş yaptı ona Allah. Da bunu anladarken umutlanır Hristos Allah'ımız, hani burada bu insanlar hangisine şimdi onu diyeceğiz kırlattılar, öte doğru dönecekler Allah'a.
Nesi meraklı bu Ayozlu Evangeliyada Lukadan Baba Pötr tikenlenir güyden. Ama söylesiniz nice doğru lazım anlama, nice doğru anlasın her bir Ortodoks Hristiyan bu Evangeliyi.
Burada lazım söyleme, hani burada ilk hem önemli bir tema angısında gösterilir açan buğulur te bu domuzlar, nasıl götürürler kendilerini te o insanlar. O insanlar daha çok düşündüler kendi emekleri için, kendi parası için. Onlar hep öyle Yahudiymişler, ince de öbürler, ince çıfıtmışlar hepsi. İnce biliriz onların zakonlarına göre onlar yakışmıyor isimle domuz yanısı. Ama bu domuzları ona bakarmışlar da satarmışlar başkasına, da kabul edermişler bundan para. Ama bunu da dil lazım onunla yapsına kendi zakonuna göre o yerde, nerede bulunuyorlar onlar, ona dil lazım da daje baksınlar da bu domuzlar, deyince domuzlar vardı ince bir e, dil pak e, hayvan. E, böyle yazılır Bibliyada. E, biz biliriz hani Hristiyan Hristiyanlıkta уже bu işler yok. Sadece çıfıtlarda kaldı bu iş. Da onlar kırladırlar Hristos Allah'ımızı. Söylerler biz istemeysen sen bizimle olasın. Onlar isterler yaşamaa kendi günahlarından öteye doğru, ince de götürerler kendi yaşamaklarını. Çok yerlerde biz göreriz, açan Hristos Allah'ımız yapar bir şaşılacak bir iş, onun ardına savaşa çok insan gitmeye. Savaşırlar ta çok işle anlama, savaşma, ta yakın olma Allah'a, ama bunları biz göreriz başka tarafından. Da burada göreriz başka da iş, hani Hristos Allah'ımız savaşmıyor onlara ince bir diyeceğiz, dakaza etme, hani ben doğruyum, siz anlayınız. İstemeyesiniz, çıkın bir tarafa. Te böyle lazım bizde de olsun, her kere bizim de yaşamamızda biz yokunca kuvvetle getirelim inana insanı. İnana insanı getirir Allah. Herkesi kendi vakitinde. Kimisi de ihtiyarlığında, kimisi küçüklüğünde, kimisi açan o ince dela Rusça в расцвете сил, o zaman da hepsi geliyor Allah'a o zaman ne zaman ona olacak faydalı. Ama biz her kere inanıyoruz hem de danışırız insana, hani beklemeyiniz hani Allah size vursun sizin kapınıza, hani siz gelersiniz. Için daha çok sıra kendimizden biliriz. Hani açan bizde bir sevinmelik var ya, biz kaçmayız kiliseye, hani söyleme Allah'ım bak ne sevinmelik bende var, ben o su sevinirim, ben isteyeyim bu sevinmelikle seninle paylaşma. Ama açan bir zorumuz olur. Da te bu zorlukla da Allah'ımız bizim kapımıza uğrayır. Söyler hani sen uyan, sen biraz dil doğru götürüyorsun kendini, savaş yapma doğru. Te burada Allah'ımız e, Bu Evangeliyada gösterir, hani iyi işle geldi onlara. Kurtardı onları bu beladan. Hani bu adam başka onlara yapmayacak bir de fena bir iş. Ama onlar olmadılar e, öyle insan hangisi şükür etsin diyene. E, hani söylesin, hani Allah'ım geç bizim kasabamıza. O da girmedi kasaba içine. O kasabanın bir tarafında, yani ince de ileriden şimdi hep öyle mezarlıklar nerede bulunuyorlar? Nerede kasabanın bir kenarında.
Kenara.
Bizde şimdi burada Komrat'ta öyle oldu, hani o kaldı ortada, deyni için kasaba büyüdü. Ama öyle her bir köyde, her bir kasabada mezarlıklar bulunuyorlar bir kenarda. Te burada da hep öyle Hristos Allah'ımız ta girmedi даже kasabaya, basmadı o kasabanın içine. Ama insan artık istemiyor onu görmeye. Da te burada gösteriliyor, hani e, nice o zamanki insanlar, bence söylemen biz de hep öyle şimdi Gadarin kasabanın o insanları hep istemiyoruz atılma kendi günahlarımızdan, hep savaşıyız yaşamaya, nasıl biz yaşardık, istemeyiz bir şeycik değiştirmeye. Ama e, şükür Allah'a, hani var bizim de aramızda böyle adam ince de o adammış, o var e, hani anladır, hani söyler, o var bizim kilisemiz, hangisi e, bize deyni olur öyle bir e, kiliselerimizde götürülür nasatlar, kiliselerimizde olur dualar, nerede biz varınca anlayalım ta değerinden, hem nesi varınca inanma Allah'a, açan bizim yaşamımızda dil sadece misle ama açan prosto.
Dünyanın çoğu sözcüz devletlerinde Allah bıraktı birer kişi şaşılacak işlerden sonra angıları yazılı Evangeliyada, angıları ileri doğru ilerlettiler Hristiyanlığı da yetişti Hristiyanlık bizim günlerimize de şükür Allah'a, hani bizim de var kolayımız dua etmeye, şükretmeye Allah'ı, çünkü o kadar bir büyük kuvvet o angısı tutuyor bütün ne dünyayı. Nice anlaşıldı bugünkü Ayozlu Evangeliyada ne kadar sık olur öyle, hani o insan angısını fenası bütünden kaplamış ya da kapladı hem de kaplar, korkar ondan kim o var nasıl onları kurtarsın. Baba Pötr, isterim burada daha derinden anlatasınız. Çünkü kurtarıcının daha büyük kuvveti ne kadar fenasının. Niçin onlar kendilerini öyle kullanardılar?
Bilirsiniz mi, ince söyleyeceğiz böyle, hani Allah'ın kuvveti daha büyük, biz bunu pek isle biliriz, anlıyoruz da bunu. Bu, bu iş yokunca başka türlü de söyleme, ama fenası bulunur bu yeryüzünde, ince diyeceğiz, o türlü türlü işler, işler yapıyor, köstekler, Allah'ımız bunu bilir ama verir bize kolaylık insana diyene, hani savaşma, bundan daha uzaklaşma, anlatır bize tence kilise tarafından, hani yaptığın günah biz kendimize daha yakın yakın koveririz onları. Bugün yaptın bir günah, sabah yaptın daha bir günah, sonra başlıyorsun gözlerin görmemen sen e, neleri yapıyorsun da ta ta yakın koverirsin te fenasını da onda olay kuvvet niçin? Niçin e, insan onu koverir kendisine. E, Allah'ımız yokunca insanı ince diyeceğiz zordan kurtarsın. Her bir insanın var kendi, e, diyeceğim Rusça, свободная воля.
Serbestliği.
Onun var kendi serbestliği da o varınca kendisini kurtarsın öyle kurtarır Allah, ama o lazım istesin bu kurtulmayı. Ama açan o istemiyor bunu. Açan ince diyeceğiz çanına çeker, biz kiliseye gitmeyiz. Açan oruç çekilir, biz oruçlanmayız. Açan bir iyi yap, bir iyi işi varınca yapma, biz yapayız bir kötü bir iş. Açan varınca bir iyi laf söyleme, ama biz süyeriz, eltan arası yapıyoruz. O zaman oluyor ki bu biz işleyiz öbürüne. İşleriz öbürüne de yavaş yavaş onu koyveririz kendi yaşamamıza. O oluyor bizim yanımızda bir bizim senselemiz. Da ondan sonra yok naşı da arama, hani hem de anlama, hani ne için bu ta kahve ili bu ta yufka.
Yufka.
Burada dilen yufkalık için hem de kahvelik için. Burada daha çok söyleme, hani neyi insan istedi hem ne ayırdı kendi yaşamasında. Ayırır Allah'la mı olma, olsa ayırır olma e, fenasından mı?
Fenası.
Burada biz lazım bin kere düşünelim. E, Особенно o vakıtlarda açan e, bizim önümüzde oluyor ki bu ince diyeceğiz выбор. Hani naş, naş ayırma, ayırma iyi tarafı mı, olsa ayırma kötü tarafı mı?
Ayırma. Çünkü o insan angıları çok vakıtın içinde bulunêrlar fenaların aralarında, onlar o kadar sınaşêrlar fenalara, ani kablederler İisus Hristosu diil nicä kurtarıcı, ama nicä savaştırıcıyı. O kadar büyük kuvvet kaplamış onları, fenasının kuvveti, onlar gözleri de kapalı, fikirleri de düşünür başka türlü. Onlar nicä söylemek kayıp insanlar.
Burada te lazım bir ince diyeceğiz уточнение gibi. Hani burada bu Evangeliyada açan söylenilir, hani o istemiyor görmek Hristos'u, burada istemiyor görmek Hristos'u te o fenaları, ama değil o adam. O adam öteye doğru e, yapamıyor bir şeycik, deyince onu kaplamış bütününe, hem de götürüyor onu o fenası. O kendisi уже yapmıyor, o değil e, serbest adam. E, burada lazım bunu anlama. Hani o adam istiyor olma Hristos'la, e, o istiyor olma Allah'la, ama o artık olamıyor. Deyince Nicä bilersiniz mi, te o adamı angısını kapamışlar da yirmi yıl tutmuşlar mağaza içinde, çıkardın onu dışarı, o bakamıyor dışarıda, açamıyor gözlerini, deyni için o kadar sınaştı te o karanlığa. Te burada da hep öyle, açan adam o kadar pek sınaşıyor karanlığa, o te o isleyisini hiç göremiyor. Dilen o istemiyor onu görme, ama onda уже yok kuvvet görme diyeni. Bilirsiniz, var öyle bir, ben vardır daha ileride söylediğim, hani var öyle bir bir писатель, yazıcı, иностранный bir yazıcı, hangisi yazdı öyle bir произведение «Расторжение брака» ona söylenilir. Da burada anlatılır, nice bir avtobus gezer raydan cendeme. Da gösterir bu taraftan yaşayanlara öbürlerinin yaşamasını. Da açan giderler oraya, onlar orada yakışmıyor hiç bulunsunlar da. Onlar isterler geri. Tek kim hani e, diyeceğiz cendemde bulunurlar, onlar isterler geri. Niçin? Niçin onlar dil sınaşık böyle açıklıkta yaşama, e, böyle iyi yerde yaşama, onlar sınaşırlar уже prost yerde. Da onlar o kadar yapmışlar günah, hani onlar e, yakışma yaklaşsınlar Allah'a yakın. E, o için biz lazım her kere düşünelim, açan biz yaşarız bu dünyada, niye biz götüreriz kendi yaşamamızı. Olmasın öyle, hani biz sınaşalım, te prost işe. Prost işe pek kolay sınaşma. Nice bileriz, e, çoyu tam, nice bizde öyle region, te şimdi başlıyor уже şaraplar kaynayır, tezde olacak. Adam açan ile ya da karı kim de olmasa açan sınaşır şaraba, ta bitmeyince hep içer içer, sonra başlar arama komşularda, sonra ta öte doğru, da olur ki bu e, günah öte doğru. Nice Bibliyada yazılı, hani varınca içme biraz hani senin e, olsun e, kuvvetine değini. Ama dili o kadar hani ondan sonra senin kafan işlemesin. Hep öyle de açan kim e, çeker tütün, e, onlar da hep öyle, onlar e, dayanamıyorlar öte doğru. Onsuz yaşayamıyorlar. Ha var kimse bulur kendisine kuvvet, hani ondan atılma. E, böyle, böyle de insanlar var. E, şükür Allah'a, hani onlarda bulunur bu kuvvet, hani öte doğru Allah yardımcı olur da onlar öte doğru bunu götürmüyorlar. Ama biz biliriz ki bu işleri, hani elementar işleri, diyeceğiz onlar insanın arasında pek her bir adımında var. Ama söylediğinden günahı o daha da yüksek uğurda bulunur. Açan sen sınaşıysın, diyeceğiz yalan söyleme.
Sen ondan uje atılmayacaksın. Çekileysin de hep bir yalan söyleysin, mamana söyleysin yalan, babana söyleysin yalan, komşularına söyleysin yalan, uşağına da söyleysin yalan, her yerde yalan söyleysin. Eller beni, beni late birbirine la etme, da her yerde la ediyor. Nesi de olmasın, o adam da arayacak öyle общество diyeceğiz, hani orada da la etme. Te o işider kulağından, hani orada la eder kimse de gideyim orayı, onu çeker orayı deyni. Dençin o günah, e, diyeceğiz, hepten ne onu kapladı, da ondan o atılamıyor. Da o için kilisemiz süreder öyle, hani biz varınca bu günahlardan atılalım o zaman, açan biz danışarız Allah'ımıza, dua ederiz. E, Kimer sıra oruçlanırız, e, kom kalırız. Da o zaman Allah da yardımcı olur. Hem de olsun ki bu diri dua. Açan adam kendi canından e, danışır Allah'ımıza, kendi laflarından e, söyler kendi e, yaşaması için, kendi acıları için, kendi kısmeti için hepsini anlatır e, da paylaşır Allah'la da söyler: şükür Allah'ım sana, hani sen bana her kere yardım edersin. Neyse de ben e, situatsiyada bulunmuyorum, her yerde sen bana e, bir dayak oluyorsun. Te böyle olduğuna ne bizim yaşamımızda bir kere de fenası yaklaşmayacak bize, hem bizim de te bu diyeceğiz привычkalarımız gidecek bir tarafa.
Kendi sözünüzde söylediniz, anne şimdi tamam güz zamanı, şaraplar kaynıyorlar. Babam rahmetli Allah prost etsin, elince topracı olsun, her zaman söylerdi anne. Buyurasın lazım şarabı o kadar, ne kadar sen götürebileceksin. Ama değil seni şarap götürsün, sonra kullansın o seni.
No, herkesin var kendi kantarı. <laughs> Var hangisi anlar bunu, var hangisi anlamıyor, anlamıyor niçin? Çünkü onun уже e, diyeceğiz, fikri işlemiyor, öylence lazım işlesin. O anlamıyor, hani te burada lazım söyleme уже yeter. E, o için hep döke, döke, döke de bitmiyor. Böyle her taraftan, diyeceğiz te günah tarafından da, her bir işin tarafından.
Baba Pötr doksan iki buçuk yaşında geçindi ama biz uşaklar, yedi uşak vardık. İkisi gene rahmetli, Allah prost etsin onları. Ama isim söylemeyen bir saat babamızı sarhoş görmedik evde.
Ince, ince derler, şükür Allah'a, var her türlü insan. Biz insanı bir kere de lazım mana bulalım insana, biz lazım mana bulalım günaha. Savaşma o günahla işleme, işleme ince, hani onu e, kökleme, da o bizim yaşamamızda başka bulunmasın.
Geçeriz gene bugünkü Evangeliye. Bugünkü Evangeliyanın okunmasının en kötü lafları onlar, hani Gadarindaki devletin yaşayanları görüp şaşılacak işi, hangisini yaptı bizim kurtarıcımız, onların önünde söylediler İisus Hristos gitsin o yerlerden. Diyeceğiz kırlattılar onu. Ne için? Neçin ki onlar korkazdılar değişilmeklere yaşamalarında. Neçin ki onlar korkardılar, hani lazım olacak bir şey değiştirsinler fikirlerinde hem de canlarında.
Doğru söylediniz. Her bir insana zor atılmak yönden niye o sınaşmış. Da ama önce ta ileri söyledik, sınaşayız biz daha çok prost işe, ne kadar islah işe. Var pek az kişi, kimde var hani nicä dela islah привычkalar.
Tabiat.
Tabiat, islah tabiat. Ta çoyumuzda var o e, prost tabiatlar, da biz onlardan istemeriz atılma, e, nice istemeriz. E, belki de isteriz, ama yok kuvvetimiz ondan, onlardan artık atılma, için o kadar onlar oldular tabiatımında. Da bu üzere da kökleri koyarlar.
Kökleri kolverdiler.
Da burada te, nice de söylediydim, bize yardımcı olur e, Allah, e, açan biz ona dua ederiz, açan biz savaşırız e, böyle işlemeye. Allahsız yok günahtan paklanma. E, geliriz, dua ederiz, bırakırız o günahları bir tarafa, e, savaşırız pişman olma Allah'ın önünde, savaşırız bırakma bu günahları, komkalarımızı alma, da öteye doğru savaşma, e, kökleştirme bu tabiatları iyi tabiatlerle. Nice vardı, e, diyeceğiz, e, açan adam kimen üşeneydi öyle, e, naborot kalksın, dua etsin, yapsın bir dua. Açan te anlıyor, hani üşenirim ama lazım hep o kadar da burayı kendi üşenmesini da yapar naşsıydı. Da böyle her bir tabiatten olsa varınca baktığıyla e, hepsini varınca çevirme iyi tarafa. Sadece lazım insan istesin bunu.
Halis.
Adam, adamın olsun havezi, e, hem istesin e, bulma, kurtulma kendi e, canına.
Baba Pötr, hem de programın sonunda yakışarsa da yaparsınız bugünkü Ayozlu Evangeliyasının Lukadan sekizinci glava yirmi altıncı sıradan otuz dokuzuncu sıraya kadar çıkışlarını. Ne en pek lazım insanlar hesaba alsınlar bu Ayozlu Evangeliyadan?
E, bu ayuzlu Evangeliye'de kardeşlerim, kız kardeşler, biz lazım anlayalım. Hani bizim o prost tabiatlarımızı savaşma bırakma. Da açan bizim yaşamamıza gelir Allah'ımız, savaşma onu kabul etmek kendi yaşamamıza.
E, savaşma dua etme ona. E, da o zaman Allah'ımız da olacak bizim aramızda, yardımcı olacak. E, o bize her kere yardım eder ama biz görmeyiz bu işi. E, savaşalım dua ederken görme bu iyi işleri, hangisini bize yapar Allah'ımız. O zaman da e, bizim de canımızda uyanacak da bu şükürlük. Hani biz de şükür edelim Allah'ımıza her bir e, kıpım için ne yaşarız bu dünyada. Allah yardımcı olsun size.
Baba Pötr, hem de çünkü bizim programımız çıkıyor originalı bir sıra haftada, cumartesi günü, tekrarlanır pazartesi günü. Biliriz, hani önümüzde Kasım ayın sekizinde hepsi Dmitriler bakacaklar kendi ayozların gününü. Sizin bir var kolayınız kutlayasınız hepsi Dmitrileri, Dmitrileri, Dimaları.
Allah yardımcı olsun size hepsinize. Allah versin size kahve inan. Hem de Ayoz Dmitri'nin e, dualarından e, siz hepsiniz kabul edersiniz ki o iyi işleri hangisini size hazırladı Allah. Allah yardımcı olsun size.
Saygılı seyirciler, Gagauziyanın yaşayanları hem de misafirleri, Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. Tabi istedim getirmezsen aklınıza, hani bugünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçä adına kilisesinde. Soruşlarımıza cevap etti bu dua evinin hizmetçisi Boba Pötr. Kalın bizimle, kalın G R T kanalında, yortucuk kutluca olsun.